Günaydın abi.
Günaydın. Alo. Evet benim. Evet benim müvekkilim. Evet. Tamam. Hemen kendisine iletiyorum. Tamam. Mahir. Bu Bahar'ın katili var ya.
Seyit Durak.
Seninle görüşmek istiyormuş. Sana önemli bir bilgi verecekmiş.
Mahir Kara. 5 dakika. Dinliyorum.
Dün gece aniden bir ziyaretçim oldu. Çok mühim bir şey öğrendim.
Neymiş o?
Öyle beleş yok. Her şeyin bir bedeli var.
Ne istiyorsun?
Sen bana hakim hanımı getir. Onunla bir derdim yok. Mevkiyle var.
Ne diyorsun lan sen? Ne istiyorsan bana de. Ne diyeceksen bana de.
Olmaz.
Derdin ne lan senin?
Öğrendiğim şey çok kıymetli Mahir. Benim için değil. Senin için. Sen bana hakim hanımı getir. Anlaşayım. Yoksa mühürlerim ağzımı. Bu sefer açmam.
Bu kadar. Muhabbet bitti.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Derdi ne?
Bilmiyorum. Ama illa sizin de olmanızı istiyor.
Tamam. İçeri girelim bakalım, öğrenelim neymiş derdi. Tam olarak ne dedi?
Dün gece biri ziyaret etmiş bunu.
Kim?
Onu söylemedi. Ama belli ki mühim biri. Artık ne öğrendiyse sizin de burada olmanızı istedi.
Yaver. Yani Turgut olmasın.
Gelsin, anlarız şimdi. Bana bak. Uzatma, hemen mevzuya gir.
Neden benimle görüşmek istedin?
Özledim.
Doğru konuş lan! Gebertirim seni.
Affedersin ya. Ona bakınca seni göreceğimi anlamamışım.
Bana bak, yavşama. Bir dakikan var, derhal dökül.
Bir anlaşma yapacağız. Bilgi benden, takdir sizden. Karşılığında özgürlüğümü istiyorum.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın? Hı? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bu ne cüret? Sen nasıl bana böyle bir şey teklif edersin? Sen benim en yakın arkadaşımı öldürdün. Elini kolunu sallaya sallaya dışarı çıkmana izin mi vereceğim sanıyorsun? Hı?
Vereceksin. Çünkü anlatacaklarım çok değerli. Beni buradan çıkaracaksın.
Çıkarmayacağım. Anladın mı? Seni buradan çıkarmayacağım. Ne bilirsen bil, ne anlatırsan anlat, seni buradan çıkarmayacağım. Seni bu demir parmaklıklardan çıkarmayacağım. Asla çıkarmayacağım.
Feride! Feride Hanım! Feride! Feride dur Allah aşkına.
Bu adam Bahar benden kopardı. Anasından, babasından, bu hayattan kopardı. Bak şimdi yok. Ve hiçbir şey olmamış gibi kalkmış bana anlaşma teklif ediyor. Ne için öldürdü Bahar'ı? Para için. Para için bir canı bu dünyadan aldı bu adam.
Tamam, tamam, tamam.
Yapamam, hayır. Yapamam. Mümkün değil. Olur yok, yapamam. Ben bu adamı dışarı salarsam uyku uyuyabilir miyim? Vicdanımı susturabilir miyim? Benden böyle bir şey istemem, hayır. Sakın. Yapamam. Ben bu adamla anlaşamam. Hayır. Arkadaşımın hatırasına ihanet edemem. Ne biliyorsa onda kalsın, ben öğrenmek istemiyorum.
Tamam. Benim de içim acıyor. Cidden bir yüzü gözümün önünden gitmiyor. Ben senden bir şey isteyemem. Sen vicdanın ne diyorsa onu dinle. Senin için doğru neyse onu yap. Tamam mı? Tamam mı?
Gidin.
Feride? Feride Hanım. İyi misiniz?
Geri dönelim. Ne söyleyecekse bilmek istiyorum.
Emin misiniz?
Evet. Ne istiyorsa yapacağım. Yoksa asıl bu Bahar'ın hatırasına ihanet olacak. Sonuçta o bu uğurda canını yitirdi. Hem Turgut'u durdurmazsak daha çok insanın canı yanacak. Değil mi?
Bunu vicdanın hür, iraden hür yapıyorsun değil mi? Kimse için değil.
Kişisel duygularım görevimin önüne geçemez. Adalet arayışım herkes içindir. Geceleri başımı yastığa koyduğumda huzur bulmam için. O adam fikrini değiştirmeden bir an önce girelim içeri.
Sil o suratından tebessümü yoksa ben dağıtırım.
Hiç beklemiyordum vallahi. Sevindim. Kabul ettiniz demek.
Önce bir konuşalım. Bakalım anlattıklarına değecek mi?
Değecek, değecek.
Dinliyoruz. Öt bakalım.
Yaver emri vermiş. Suat geldi dün akşam. Dara düşmüş. Hani bir kadın var demiştim ya. Yaver'in sevgilisi sarışın bir şey.
Serra.
Neyse ne işte, Serra diyorsan Serra'dır.
Uzatma, devam et.
Neticede Yaver ölüm fermanlarını imzalamış. Öldürün demiş.
Fermanları ne demek? Başkaları da mı var?
Çocuğu var. Anası var. Suat da bakmış liste epey kabarık. Benim eşraftan yardım istemeye gelmiş. Ben de olaya böyle vakıf oldum.
Ne zaman?
Bugün. Saat 4'te alacak Azrail evlerinden. Arabayla.
Orhan!
Oo enişte. Oo. Hoş geldin.
Ya Orhan, biz senin halin nicedir diye düşünüyorduk. Kaçak göçek yaşamak zor. Lakin senin başına talih kuşu konmuş oğlum.
Vallahi kuş mu yılan mı bilmiyorum enişte de. Keyfim yerinde.
İyi.
Fiko! Oğlum bak misafirimiz gelmiş. Getir teşkilatı ortaya. Gel enişte.
Bari birimizin ağzının tadı olsun. Bak bana, ne aile kaldı ne ev. Perişan oldum.
Ne oldu? Ablamla aranız mı bozuldu yine?
Aramız falan kalmadı. Boşanıyoruz. Mahir abi de hiç destek olmadı. Çocuk desen yüzüme bakmıyor. Yapayalnız kaldım. Ben de teselliyi bu merette arıyorum.
Aşk olsun be enişte. Ben varken sana yalnızlık neymiş? Sen al şimdi bunu.
Mahir. Mahir, Turgut seni görürse.
Feride, bir çocuğun hayatı söz konusu. Hadi.
İpek anneannenin elini tut.
Serra. Serra, acil konuşmamız lazım.
Benim sizinle konuşacak bir şeyim yok. Hem çıkıyoruz biz.
Serra, lütfen biz senin iyiliğin için buradayız.
Benim içinse gidin buradan. Lütfen gidin.
Serra yapma. Çocuğun var. Onu düşün.
Konuşmamız lazım.
Ne söyleyeceksiniz söyleyin. Saat 4 oldu, araba gelecek.
Pekala. Turgut. Turgut seni ve aileni yok etme emri vermiş.
Yeter artık Feride. Kocam bana bunu asla yapmaz. Onun düğmeden de başka bir şeyden de haberi yok. Kandırdınız beni. Lütfen artık iftira atmayın bize.
Onun her şeyden haberi var. Düğmeyi ondan sakladığını biliyor. Eğer bugün yanındaysa amacı onu bulmak.
Hayır. Kocamın hiçbir şeyden haberi yok diyorum. Düğmeden falan haberi yok diyorum. Siz kandırdınız beni. Yapmayın. Çekilin.
Emin misin kızım? Anne. Kızım Turgut beni sıkıştırdı. Ne sakladığını öğrenmeye çalışıyor. Bana resmen alenen kızım benden ne saklıyor öğren bana söyle dedi.
Anne. Niye bunu bu kadar zaman söylemedin anne?
Beni tehdit etti kızım.
Ne?
Geldiler. Bak, bu araba senin için. Annen için. Kızın için. Düğmeden sonra eldeki tek tanık sensin. Bir düşün Serra. Turgut işini şansa bırakır mı hiç? Ha? Hepinize kıyacaklar. Siz burada durun. Serra Hanım gelmeyecek.
Bizi almadan gelmeyin dediler.
Ben de gelmeyecek diyorum. Durum değişti. Hadi yollanın.
Madem öyle biz gidelim.
Serra, lütfen bize yardımcı ol. Düğmeyi bilmediğini nereden anladın? Ne söyledi sana?
Feride.
Feride. Feride ben ona her şeyi söyledim. Feride ben ona düğmenin yerini söyledim. Sizin bildiğinizi de biliyor. Her şeyi biliyor. Turgut. Her şeyi biliyor. Gitti. Gitti Feride.
Serra, düğme nerede?
Serra, lütfen söyle düğme nerede?
Eğer yetişemezsek bizden önce düğmeyi alırsa biter. Bu iş biter Mahir. Onun delili bozmasına, bertaraf etmesine izin veremeyiz. Yoksa hiçbir hükmü kalmaz, hiçbir mahkeme kabul etmez.
Sıkı tutunun hakim hanım.